Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bugün sabah kalktık, acele bir şekilde evden çıktık. Kaynım beni almaya geldi çünkü kayınvalidemin dişlerini yaptırmaya geldik. Onu dişçiye bıraktık. Kendisi implant olacak, ameliyat olacak dişlerinden. Biz de iki saatliğine bir A V M'ye gelelim dedik. Şimdi buradayız. Akşama Bülent Ersoy'un konserine gideceğiz. Onun için kendime bir ayakkabı bakacağım. Öyle güzel bir A V M'ye geldik, gezeceğiz. Size de göstereceğiz. Evet arkadaşlar, merhaba. Konser bileti kazandık. Zaten geçen videoda bunu görmüştünüz. Bülent, Bülent Ersoy'un konserine gideceğiz şimdi.
Evet tamam.
Hazırlandık böyle ikimiz de Engin'le.
Evet.
Valla o kadar yorgunuz ki bir anda böyle üstümüze yorgunluk çöktü ama dedik ki oraya gidince inşallah geri motive.
Canlanırız.
Aynen. Engin iki saatte bir, bir dakikada bir saatine bakıyor geç kalacağız diye ama sorun yok ya.
Evet.
Evet.
Yok.
Şimdi yola çıkıyoruz. Size oradan da birkaç video gösteririz inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an konsere geldik. Böyle görüyorsunuz. Az sonra daha çok video göstereceğim. Bura bayağı dolu. Daha ünlüler de var. Hatta daha demin Ivana Sert'i gördük. Böyle. Evet arkadaşlar, masamız böyle. Gördüğünüz üzere. Şu an arkadaşımızı bekliyoruz. Evet, yemeklerimiz geldi. Böyle. Burada da Muhteşem Güzel Make-up Stüdyosu'ndan Hafize.
Evet arkadaşlar. Saat on bir buçuğa geliyor.
Ve divamız da halen çıkamadı. Nasıl bir divaysa kendisi.
Vallahi saat on
Yorulduk ama bir, birkaç dakika dinleyip gideriz artık çünkü.
çok, yani saat yediden beri buradayız.
Ve çok bir şey olmadı arkadaşlar. Ödül verildi, yemek yedik. Yemekler
Wow değil.
değil. Bugün Engin beni normalde evlilik teklifi yaptığı yere götürecekti.
Evet.
Ama ben o şansımı kaybettim.
Evet, buralarda harcandı.
Aşkım yarın götürsene. on beş yarın.
on yedisine razı mısın?
Divamız çıkıyor galiba. Bilmem, düşün olabilir, razı olabilirim.
Neyse bakarız ona, yarın karar veririz. Yarın mangal yapayım ben sana.
Bir de sinemaya götürsen beni.
Şimdi Şimdi divamız çıkacak arkadaşlar. Bir
Size Diva'yı da gösterip sonra buradan ayrılıyoruz.
Evet.
Evet, bir de şu tarafı bizi göster. Burada bizim kızlarımız var. Ha?
<laughs>
Böyle.
Görüşürüz.
Yaşa!
Ya Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Adın yazılacak yüce her taşa.
Ben çok eğleniyorum Bülent Ersoy'la. Evet vallahi.
Engin çok mutlu.
Evet.
Beklediğinden daha eğlenceli.
Bülentersoy herkese laf sokup duruyor. Yani stand-up'a stand-up'a döndü.
Ayol bu ne bu böyle? Ankara'da adam kalmamış, herkes burada.
<laughs> Hmm.
Konya mı? Aa, evet götüreceksin. Ya ben Konya'ya gitmek istiyorum. Konser bitti, görüşürüz hadi.
Var mıydınız? Bir okul müdürü vardı. Ne oldu o? Gelmedi mi? Neden? İflas mı etti o herif? Pek beyefendi bir çocuktu. Adamdı yani. Kimi? Solakoğlu mu? Dolapoğlu. Ne ona hiç dolap mı yapıyor bu? Ne? Ne yapıyorsun ayol orada kal? Allah seni kahretsin inşallah. Bir de rakı içiyor. Tabii. Bunlar şeyde kendi hudutları e, dahilinde böyle işler yapmazlar. Dışarılarda nasıl olsa kimse görmeyecek diye ben seni şimdi çektireceğim bir güzel. Ölümü gör. Ay ben Konya'ya gitmek istiyorum. Sen beni niye Konya'ya götürmedin?
Konserden çıktık. Hmm, Divamız geç geldi. Biz de yorulduk biraz. Dedim, dedim çıkalım dedik. Çıktık. Ondan sonra eve gidiyor sandım. Engin bizi Atatürk Orman Çiftliği'ne getirdi. Burada kokoreç var, kumpir var. Sonra her şey var yani, midye. Ankara'yı bilenler bilir. Bayağı gece yenecek bütün <laughs> yemekler burada. Şu an Engin kumpir spa, daha doğrusu kumpiri bana düşünerek sipariş verdiğini düşünüyorum. Kokoreci de kendine. Aslında ben de kokoreç yiyorum da bugün fazla midem biraz hassas. Değil mi hayatım?
Evet canım.
Öyle. Hava serin baya. Şu üstümdeki kürkle geziyorum burada. İnsanlar Allah bilir benim hakkımda ne düşünüyor. Hayatım sen ne düşünüyorsun? Herkes Bülent Ersoy'a gitmiyor. <laughs>
<laughs>
Bülent Ersoy'a layık giyindik arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Kumpirimiz içinde her şey var. Evet arkadaşlar, evin yolunu buldukça
Evet.
<laughs> çok mutluyuz cidden.
Çok mutluyuz şu an ikimiz de.
Yani insanın kendi evi gibisi yok. Yani cidden bugünden sonra böyle sanki bir ay evden çıkmak istemiyorum <laughs> gibi hissediyorum.
Aman ama ne yazık ki beş gün sonra gidiyorsun.
Evet, beş gün sonra Almanya yolu gözüktü bana arkadaşlar. Ama annemi, babamı, kardeşlerimi de özledim. O yüzden bir yanım buruk.
He. Bir yalnız
Hı. Efendim?
Acaba bir yanım mı buruk? İki yanım mı?
Tabii iki yanım da buruk çünkü senden ayrılacağım.
Hmm. Hmm.
Ama yine geleceğim, değil mi?
Kesinlikle katılıyorum.
Öyle. Bugünü böyle bitireceğiz artık. Yorulduk. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. <laughs> Aşkım, kapatmaya basar mısın?
Hı.
Arkadaşlar şu an çok tuhaf şeyler oluyor evimizde.
Şok.
Şok yani. Bizim normalde yaklaşık yani evlendik, lambamız bozuldu. Hatta Beyza'nın bir videosunda da bu vardı. Ondan sonra yaptırdık. Yine ertesi gün bozuldu. Böyle çat çut sesler geldi. Ve şu an eve geldik. Gece yarısı lambamız yanıyor. Şuna bakar mısınız? Lambamız yanıyor resmen. Ama nasıl böyle bir şey oluyor? Aylarca yanmadı bu lamba. Ay Engin, sanki biri yapıp gitti gibi. Ay.
E şimdi saçmalama, gece gece uyutmayacağım beni ya. Allah Allah.